Gençler, güzel ülkemin güzel insanları. Hepinize Ersince Matematik YouTube kanalından en derin sevgilerimi iletiyorum. Güzel kardeşlerim, soruda öyle bir madde var ki, öyle bir madde var ki bu üçüncü maddeden, o madde üçüncü madde, üçüncü maddeden üçüncü Dünya Savaşı çıkabilir. Birçok dostum bu soruya itiraz etti. Birçok dostum bu soruyu kendi aramızda istişare ederken ve birçok sınıfta öğrencilerime sorduğum zaman üçüncü maddeyi çok tartıştık. Gelin beraber dinleyelim. 1 ve 2 hızlı çözeceğim. Her x eleman AB için türevli ise limiti vardır diyor. Arkadaşlar şunu biliyorsunuz zaten. Bir ifadenin LST üçgenimiz var. En altta limitlilik var. Ortada sürekliliğimiz var. Ortada türevliliğimiz var. Diyor ki her x eleman AB için AB aralığı için türevli ise limiti vardır. Evet, yani bura merdivenin birinci basamağı, burası ikinci basamak, burası da üçüncü basamak. Bir kişi üçüncü basamağa çıkmışsa birinci basamağa geçmiştir. Evet, türevli ise kesinlikle limitlidir. İtirazımız yok. İkinci madde, her x eleman AB için sürekli ise türevlidir. Olabilir de olmayabilir de. Burada bir kesinlik yoktur. Sürekli ise türevlidir. Biz kesinlikle diyemiyoruz. Türev basamağını bilmiyoruz. Sürekli ikinci basamağa çıkmış birisi üçüncüye çıkmış da olabilir, çıkmamış da olabilir. Buna da kesin bir şey konuşamıyoruz. İkiye daima doğru diyemiyoruz. Geldik şimdi üçüncüye. Üçüncü madde sizce nedir arkadaşlar? Her x eleman AB için f'in türevinde sağdan türev ve soldan türevler birbirine eşitse o noktada f'in türevinde x vardır diyor. Birçok kişi buna yoktur diyor. Bu maddeye yanlış diyor ama arkadaşlar sorumuzun cevabı bu ifade kesinlikle ama kesinlikle doğrudur. Birçok arkadaş dedi ki ya Ersin nasıl olur bu? Sağ ve sol türev farklıysa, eşitse her zaman türev yok ki, biz parçalı fonksiyonda sağ ve sol türevi farklı buluyoruz. Ama diyor sorunun türevi çıkmıyor diyor. Tamam diyorum, gel diyorum. Öyle bir soru konuşalım diyorum. Peki şuradaki kilidi kaldırdım. Hemen yan tarafa geçiyorum. Bu kişilerin 3. maddeyi kesin doğru demediğine dair bir soru yazalım ve cevaplayalım. Nerede yanlış yapıyorlar onu konuşalım. Şimdi değerli arkadaşlar şunu biraz aşağı çekelim. Bir tane parçalı fonksiyon yazdım. O arkadaşların söylediği şu, biraz küçülteyim. Kendim küçülteyim. Evet. Lazeri seçtim mi? Evet. Lazerimiz mor renkte. Tamam. Şimdi şöyle bir parçalı fonksiyonumuz var sevgili gençler. Fx fonksiyonu birden büyükken 2x artı 1, birden küçükken de 2x eksi 5. F'in türevinde 1 kaçtır? Öğrencilerin %99'u, bu videoyu izleyen öğrencilerin birçoğu, hani sizleri tanımadığım için kesin net diyemeyeceğim ama ben bu soruyu ne zaman tahtada sorsam hepsi şunu yapıyor. Diyor ki hocam diyor sağdan türevi diyor bu ifadenin diyor sağdan türevini hemen şu sağının türevini alıyor. F'in türevinde birimiz diyor 2'dir diyor. Soldan türevinde de alttakinin türevini alıyor. F'in türevinde hani şu bir dakika ne oldu? Bir sağdan türevi, şurası da soldan türevi, bu da 2'dir diyor. Sağ ve sol türev eşittir diyor. Gel bakın sonrasında sürekliliği inceleyelim diyor. Sürekliliğe bakıyor. Bakın ben vakit kaybetmek için yazdım. Bir de soldan türevi. Şunun birden soldan türevi yazdık. Eksi 3. F1'imiz ne diyor? 3'tür diyor. 1'e sağdan türevi de 1'in sağdan türevi de 3'tür diyor. Bu fonksiyon bir noktasında sürekli değildir.
Dolayısıyla türev yoktur. Hocam senin dediğini çürüttük diyorlar. Bak sağ ve sol türev eşit ama türev yok sürekli olmadığı için. Bu iddiayı söylüyorlar. Mükemmel bir yerden bana saldırıyorlar. Ben de onlara diyorum ki müthiş bir kavram yanılgısı yapıyorsunuz. İnanılmaz bir kavram yanılgısı yapıyorsunuz. Bakın cümlelerim sözde kalmasın diye şuraya yazdım. Birinci notumuzu okuyoruz. Parçalı fonksiyonda sağdan ve soldan süreklilik. Oo, sağdan ve soldan süreklilik yoksa hemen türev alma kuralı uygulanmaz. Sen sağdan ve soldan sürekliliği bilmiyorsun. Bunu hemen yapamazsın. Bunu hemen ne yapamazsın? Yapamazsın. Bunu hemen yapamazsın güzel kardeşim. Bu ifadede şimdi sağdan ve süreklilikle Ersin Öztürk'ün Ersince Matematik YouTube kanalında lütfen geriye gidin. Benim ilk videomu izleyin. Kanalımda çektiğim en önemli video birinci video. Aslında bu da tam birinci videoya hitap eden, ona atıfta bulunan bir video. Birinci videoyu izlerseniz söylediklerimi bir kez daha dinlemiş olacaksınız. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Sen burada şimdi soldan ve sağdan süreklilikte bir kavram var. Ülkemizde bu üzerinde çok durulmuyor. 1'e soldan değeriyle F1 birbirine eşitse biz buna soldan süreklilik diyoruz. F1 değeriyle F1 artı değerlerimiz birbirine eşitse sağdan süreklilik. Bakın bu ifadede sadece şu ikisi birbirine eşit olduğu için bu ifadede güzel kardeşlerim sağdan süreklilik var. Sağdan süreklilik varsa sen sağdan türevi alabilirsin. Soldan süreklilik var mı? Soldan süreklilik var mı? Yanlış söyledim. Soldan süreklilik var mı? Yok. O zaman sen burada soldan türevine 2 diyemezsin. Buraya bir not yazdım. Bakın güzel kardeşlerim, dedim ki sağdan türevin ön koşulu sağdan sürekliliktir. Sağdan süreklilik olduğu için sen burada sağdan türev alabilirsin. Aynı şekilde sağları sol yapalım. Soldan türevin ön koşulu da soldan sürekliliktir. Bu ifadede soldan sürekli olmadığı için soldan türevi yoktur. Olmayan bir şey de sen 2 diyemezsin. Bu yüzden burada inanılmaz bir yanlış yapılıyor. Bakın burayı bir daha söylüyorum. Şu ifadede soldan süreklilik var mı? Hayır, soldan sürekliliğimiz yok. Soldan sürekliliğimiz olmadığı için soldan türevimiz de yoktur. Sen buna pat buradan türev alıp pat 2 dersen türevdeki yeryüzündeki en büyük yanlışlardan birini yaparsın. Güzel kardeşim. O yüzden sorumuza döndük. Dilim döndüğünce açıkladım. İfadelerin hangileri daima doğrudur? Birinci ve üçüncü maddemiz kesinlikle ama kesinlikle doğrudur. İtiraz edebilirsiniz. En doğal hakkınız güzel kardeşlerim. Aşağıda yorumlarda bulunalım ama itiraz etmeden önce videoyu bir kere bir baştan bir izleyin. Hatta benim YouTube'da ilk çözdüğüm video, gidin en geriye gidin. YouTube'daki en gerideki videomu açın, onu bir kez daha dinleyin. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Soruya itiraz eden birçok kişi şu kavram yanılgısını düzeltince aa Ersin hocam tamam şimdi anladık diyorlar arkadaşlar. Güzel kardeşlerim, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yakın çevrenizde bu güzelliği paylaşmayı ihmal etmezseniz sevinirim. Yorumlarda destek yorumlarınızı bekliyorum. Eleştiriniz varsa onları da bekliyorum saygı çerçevesinde. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın gençler.